Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle bu tombili kurbağacığı öreceğiz. Çok kolay yapımı, çok basit. Yarım saat içerisinde hepsini yapıp bitirebilirsiniz. Hatta yarım saat bile sürmeyebilir. Sadece sık iğne tekniği kullanarak yaptığımız bir kurbağacık. İçine de zil koyuyoruz. İsterseniz çıngırak gibi de kullanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Yine kurbağa için ben Alize Cotton Gold'un beyaz ve yeşil renkteki ipini kullandım. Yine iki nokta yirmi milim kalınlığında tığ kullandım. Bir miktar yine elyafa ihtiyacımız olacak. Bir de küçük milimli gözler isterseniz siz de takarken uygulayabilirsiniz. Yanaklarına da küçük parça pembe bir ipiniz varsa yanak yaparak süs olarak kullan-, yanak yaparak kullanabilirsiniz. Eğer malzemelerimiz hazırsa hep birlikte kurbağacığı örmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kurbağamız için kullanacağımız ipimizle tığımızı aldık, aldıktan sonra örgümüze başlayabiliriz. Her zamanki gibi sihirli halkayla başlayacağız. Sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapacağız. altı tane sık iğne yaptıktan sonra belirli bir sayıya kadar artırma işlemi uygulayacağız. Ondan sonra kapatma işlemi uygulayıp kollarını, ayaklarını ve göbeğini yapacağız. Şimdi zemin için kullanacağımız yeşil renkte ipimizi aldık, kurbağamızın rengini. Yine kısa ipi uzun ipin üzerine atıp sihirli halka yapıyorum ben. Yine alıp sabitledim. altı tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, dört, altı. Sihirli halkamı sıkıca kapattım. Kapattıktan sonra her ilmeğin içerisine çift batarak ilmek sayımı on ikiye çıkartıyorum. Biraz sıkı yapmışım orayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Siz isterseniz ilmek belirleyici kullanın. Ben videoda kolaylık olsun diye kullanmıyorum. Şimdi bir tane sık iğne ördüm. Bir tane artırdım.
Yine bir tane ördüm, bir tane artırdım. Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bir tane tek, bir tane çift yapıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Toplam on sekiz ilmeğe ulaşmış olacağım bu sıra sonunda da. <clears throat> Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi yapacağım şey de çok basit. Bu sefer iki tane tek örüp üçüncü de artırma yapıyorum. İki tane tek ördüm, üçüncü de artırdım. İki tane tek ördüm. Üçüncü de artır, artırdım. Evet, sıra sonuna geldim. Bu tur artırma işlemini de tamamladım. Aynı şeyi beş sık iğne ör bir artır işlemini bitirene kadar uyguluyoruz. Şimdi ben iki sık iğne ör bir artır yaptım. üç, dört ve beş. üç turum kaldı. beş sık iğne ör bir artır işlemini yaptıktan sonra evet, tüm artırma işlemlerimi tamamladım. Dediğim gibi beş sık iğne ör bir artır işlemimi tamamlanana kadar tüm artırmalarımı uyguladım sırayla. Şimdi yapacağımız şey de yine çok basit. Ee, burada bir ilmek belirleyici takayım ben de. Takamadım. Evet, ilmek belirleyicimi taktım arkadaşlar. Bundan sonra yapacağım şey sekiz sıra boyunca düz bir şekilde örmek. Hiç artırma eksiltme işlemi uygulamayacağım. sekiz sıra boyunca düz elimde şu an var olan ilmek sayısıyla örmeye devam edeceğim. Toplamda sekiz sıra olduktan sonra artırdığımız kadar azaltma işlemi uygulayacağız. Tabi azaltırken doldurup çıngırağımızı içine bırakacağız. O kısmı zaten birlikte yaparız. Şimdi sekiz sıra boyunca örgümüzü düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar, sekiz sıra boyunca düz örme işlemimizi tamamladık gördüğünüz üzere. iki, dört, altı, sekiz sıramızı tamamladık. Şimdi ilmek belirleyicimizi artık buradan çıkartabiliriz. Yukarıdaki hizamıza takalım. Taktıktan sonra şimdi yapacağımız şey artırdığımız kadar eksiltme işlemi uygulamak.
beş sık iğne ör bir artıra kadar gelmiştik. Bu sefer beş sık iğne ör bir eksiltten başlayacağız. Sonra dört sık iğne ör bir eksilt. Sonra üç derken en son kapatana kadar yapacağız. üç, dört, beş. beş tane ördüm. Hemen iki ilmeğimin ucundan alıyorum ve kesip bir tane eksiltmiş oluyorum. beş tane örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ördüm. Hemen iki ilmeğimden alıyorum. Kestim. Azalttım. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar edeceğim. Sonraki turda dört sık iğne ör bir eksilt yapacağım. dört. İlk turumuzu tamamladık. Şimdi bu turda da dört tane düz örüyorum. iki, üç, dört. dört tane ördüm. Bir tane eksilttim. Gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört ördüm. Bir tane eksilttim. Devam edip bu turu böyle tamamlıyorum. Sonra üç sık iğne ör bir eksilt yapacağız. Evet, üç sık iğne ör bir eksilt turumu tamamladım. Ben o yüzden biraz elyaf dolduracağım şimdi. Yine siz de aynısını yaparsanız kolay olur. Çünkü daha fazla kestiğimizde küçüldüğü için doldurması zor olabiliyor. Biraz dolduralım. Zilimiz de hazır yanımızda tabii. Zilimiz de hazır olduğu için içine bırakalım zilimizi de. Zaten elyafın içinde sıkışacağı için sabitlemeye gerek yok. Hafif öyle çıngırak sesi çıkartıyor zaten. Tamam, şimdi eksiltmeleri biraz daha tamamlayıp sonra biraz daha elyaf doldurup kapatabiliriz örgümüzü. üç sık iğne ör bir eksiltte kalmıştım. iki sık iğne ör bir eksilt yapacağım şimdi. bir, iki ördüm ve eksilttim. bir, iki, eksiltti.
Evet arkadaşlar, son kesme işlemini tamamladım. Tığımı biraz çıkardım. İpimi biraz uzun kesiyorum. İğne ile kapatacağım çünkü tamamen kapanmadığı için ağzını daha düzgün dursun diye. E, kapatmadan önce de sıkı bir şekilde doldurmuştum. Siz de yine aynı şeyi yapabilirsiniz. Şimdi kapatırken ipimi iğneye geçiriyorum. Şimdi kalan altı tane ilmeği etrafın içinden geçerek kapattım. Gördüğünüz gibi çok düz bir şekilde kapandı. Hatta şu an çıkıklığını da en aza indirmek için ipimizi geçirebiliriz oradan. Ama şöyle elimizle düzelttiğimizde de iyi duruyor formu aslında. Bir de şöyle yapalım. Tamamdır. Kesiyoruz. Kestik. Şimdi kurbağamızın vücudu hazır. Şöyle tutalım. Böyle daha iyi duruyor çünkü. Şimdi e, kolları, ayakları ve gözler, gözlerle göbeğini yapalım. Şimdi yeşil rengimizle yine devam edelim. En son göbeğini yaparız. Gövdemizi şuraya alalım. Gözler için çok basit bir işlem uygulayacağız. Yine sihirli halkanın içerisine beş sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, üç, dört, beş sık iğnemi yaptım. Sihirli halkamı sıkıca kapattım. Her ilmeğin içerisine çift batıyorum ve ilmek sayımı ona çıkartıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Aa, on. on da bitiyor. Fazla artırdık bir tur. Ondan sonra bir tur düz bir şekilde örüyoruz yani. on tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diyoruz. Kaydırıp örgümüzü kapatıyoruz. Dikiş için yine biraz uzun ip keselim. Dikerken bu şekilde dikeceğiz gözleri. Kurban ayarlayacağız onu. İki tane örmeyi unutmayın tabii ki gözler. Bu şekilde örüyoruz gözleri. Kenara alalım. Bir tane daha öreceksiniz. Kollar içinde sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Kapattım. Bir tur örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir tane daha yapacağım. beş, altı. Şimdi şu ipimi şöyle yapayım, başlangıç noktam belli olsun. İki tane artırıyorum şimdi. bir, iki, yani bir tane artırdım. Şimdi bir tane daha artıracağım. Artırdım. Artırdıktan sonra kalan dört ilmeğimi bir, iki, üç, dört ilmeğimi ördüm. Şu an toplam sekiz tane sık iğnem oldu benim. iki, dört, altı, sekiz tane sık iğnem var. Bir tur daha örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi ve sekiz deyip hemen yana kaydırıp örgümü kapatıyorum. Kısa keselim, sonra uzun bir ip kesip dikişlerimizi öyle yaparız.
Kapattık örgümüzü. Yine kollardan da iki tane örmeyi unutmayınız. Kollarımız da tamam. Evet, şimdi ayakları yapalım. Ayaklar için de yine sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sık iğnenin içerisine çift batarak ilmeğimizi on ikiye çıkartacağız. on ikiye çıkarttıktan sonra da üç tur boyunca düz örüp örgümüzü kapatacağız ve ayaklarımızı yapmış olacağız. altı sık iğnemizi yapmıştık. Her ilmeğe çift batıyorum. Çift battım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir son artırmamı yapıyorum. Şimdi sadece üç tur boyunca düz öreceğim. Başka da bir şey yapmama gerek kalmıyor. Sonra da göbeği yapacağız. Evet, şimdi gözleri ördük. Ayakları ve kolları ördük. Şimdi göbek kısmını öreceğiz. Bunun için beyaz ipimizi alıyoruz. Yine sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yapacağım. Bir tane yaptım. iki, üç, dört, beş, altı tane yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum sıkıca. Her ilmeğe çift batıp ilmek sayımı on ikiye çıkarıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane oldu. Bir sık iğne ör, bir artır yapacağım. Bir sık iğne ördüm, bir artırdım. Aslında yuvarlak bir şekil vereceğimiz için yaklaşık olarak otuz altı ilmeğe ulaşana kadar artırma işlemi uygulayacağız aslında. Yine bir sık iğne ördüm, bir artır yaptım. Bir sık iğne ördüm, bir artırdım.
Bir sık iğne ördüm, bir artırdım. Şimdi iki sık iğne ör, bir artır. Bir, iki, üç ve dört. Bir, iki, üç, dört. Bu turda tamamlayıp sonra iç sık iğne ör, bir artır yapacağız. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört ve son kez bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç. Şurada dört, beş. Yeterli olacaktır bence bu artırma işlemi de uyguladıktan sonra kesip ipimizi kapatabiliriz. bir, iki, üç, dört ve beş. Ve son artırma işlemini uyguladım. Hemen yandaki ilmeği ilmek kaydırma yaparak kapattım. İpimi biraz uzun keseyim, dikiş yapacağız ya. Daha yuvarlak bir görüntü vermek için aslında çift sayılarda artırmalarımızı dağıtarak yapabilirdik. Fakat yapmadık. Bu şekilde kalsın. Şimdi kurbağamızın dikiş işlemlerini yapalım hep birlikte. İğne ile sabitleyeyim. Neyi nasıl dikeceğimizi gösterdikten sonra dikip kurbağamızı tamamlayalım.
Göbeği tam ortalıyoruz. Bir iğne ile sabitleyelim. Ayaklar şu şekilde dikilecek. Sabitleyelim. Aşağıdan. Sonra eşitliklerini ayarlayalım. Önce bir sabitleyelim. Sonra eşit olup olmayacaklarına bakarız. Aynı hizada iğnelemeye çalışalım. Şöyle yukarıdan bakalım eşit olup olmadığını. Yönlerinde. Kolları da hafif önde kalacak şekilde dikeceğiz. Elleri de böyle yandan sabitleyelim. Şöyle göbeğin üstüne düşüyormuş gibi hafif aşağı doğru sarkacak şekilde olsun. Gözleri de. Gözleri bir sıra ördük de aslında iki sıra örsek de iyi olurmuş. İsterseniz öyle yapabilirsiniz. Yine bunu da şöyle sabitleyeyim. Biraz şöyle yanları öne doğru çıkararak dikerseniz iyi olur. Daha sonra kilitli gözlerimizi takacağız. Ama dikmeden önce takmak daha mantıklı. Çünkü uçları sivri olduğu için arkadan çıkıyor arkadaşlar. Dikmeden önce açıp hatta biraz elyaf da koyarsak çok mantıklı olacak. Dışarıya çıkmasın diye. Çok değil, az bir şey, bu çok oldu. Yine sabitleyip sonra dikmek daha mantıklı olacak. Siz de öyle yapın. Şimdi tüm işlemleri tamamlayalım. Bundan sonra kurbağamız hazır olacak. Evet arkadaşlar, dikiş işlemlerini tamamladık. Kurbağamız bakın gördüğünüz üzere hazır oldu. Son görünüşü bu şekilde. Siz de yanlardan böyle pembe bir iple hafif yanak havası verebilirsiniz. Gözlerini de taktık. Son görünüşü böyle. Zaten içine zil koymuştuk. Hafif böyle bir şıngırtı sesi geliyor. Yine isterseniz buraya şöyle üçgen dudak yapabilirsiniz. Kurbağaların dudakları oluyor siyah iple.
O da yine şöyle V şekli verebilirsiniz. Yine yanak yapabilirsiniz bu şekilde. Kurbağanızı tamamlamış ve süslemiş olursunuz. Kurbağa videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olup bana destek olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.